Yiğithan, oyuncaklarını ona mı veriyorsun? Üzüme. Al artık. Abisi.
Gökkuşağı deniz kızı.
Alma diyor bak, kızdı.
Siz de katılın. Barbie ile her şey mümkün.
Yiğithan alma dedi sana. Kolunu tuttu.
Papatyanın rahatlatıcı etkisiyle huzurlu
Bak.
Babası için eğileceğim.
Acıtır tabii.
ve kolay tarama şampuanıyla rahat taranan yumuşacık saçlar.
Cadı kız. Yapma abisi, tamam. Tamam Yiğithan. Yiğithan oyuncakları neden buraya taşıyorsun kedinin yanına? Bırak uyusun. Üzüm yeter artık de.
Geceyi huzurlu geçiren çocuklar güne enerjik, mutlu ve daha uyumlu başlar. Melisa ve Papatya'dan gelen sinerjiyle uzun gecelere Bye Bye Night damla tüm eczanelerde.
Nasıl oynandığını herkese göster. Ben size başladım. Roblox oyununu gerçek hayata taşı. Hediyelerde ne var bakalım? Paketlerden çıkan kodu gir ve oyundaki hediye aksesuarlarını al. Değiş tokuş parçalarla favori karakterini oluştur ve Roblox dünyasını keşfet.
Hadi kaynıyor. Hadi kaynıyor.
Oyuncak oyna diyor sana abin. Duymuyor musun? Oyna, onları sana verdi. Yiğithan onlar üzüm senin oyuncaklarımış onlar. Üstüne koyma, canı yanmasın.
Hadi kaynıyor.
Tamam diyor. Tamam abi diyor. Verme artık diyor. İstemiyorum diyor.
Karakter diskini, element ve gormetileri çağır.
Sen ne yapıyorsun Yiğithan? Arabalar konvoy mu oldu gene?
Kaya kasırgası.
Küçük arabalar konvoy olmuş.
Hadi kaynıyor.
En sevdiğin karakterlerin tümünü koleksiyonuna
Verme verme büyük arabayı. Kızıyor bak, elini acıtır.
Çok ama diyor abi diyor.
Abi çok koyma oyuncakları üstüme diyor. Sen diyor konvoyunla oyna bakalım.
Bu canavarlar tam
Oo, gri araba da konvoya katıldı. Minik polis arabası da konvoya katıldı.
10 numara kart oyunu.
Hiç babası bir şey babamı. Bir şey babamı.
Babaannesi bir sürü arabası varmış, minik arabaları. Konvoy olmuşlar. Değil mi babaanne?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel konvoy yapmışsın Yiğithan sen. Sen ne yapıyorsun kız?
Çok havalı olmuşsun.
Sen de konvoy yapsana arabalarını.
Bir tane çocuk araba
Ay bir tane de turuncu. O da çok güzel olmuş.
O da pembe olmuş.
Evet.
Çemberden geçip dönemeçlerden geçeceğim.
Çok güzel olmuş abisi. Paşa sen ne yapıyorsun? <laughs> Şımarık. Meraklı. Merak ediyor abisi ne yapıyor diye.
Barbie'yle noodle yapıyoruz. Tada! Minik renkli çubuklar.
Oo, siyah araba da konvoya girmiş. Gri araba da girmiş.
Geliyor. Süper. Yeşil sebze, tabii ki brokoli. Servise başlıyorum. <laughs> Barbie noodle.